Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Yararlı videolarla karşınızda olmaya gayret gösteriyorum. Yararlı olduğunu bilmediğim videoları yapmıyorum zaten arkadaşlar. Sizler de lütfen bu videoları paylaşın, millet de yararlansın. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz ki sosyal medyada hepimiz bir gelir elde ediyoruz. İstiyorsanız TikTok, Instagram, Facebook veya YouTube gibi mecralarda bunlarla ilgili videolarımızdan veya canlı yayınlarımızdan bir miktar para elde ediyoruz ve bunu da banka hesaplarımıza atıyoruz arkadaşlar. Peki e, zaten az çok biliyorsunuzdur bununla ilgili olan vergi mevzusunu ama şöyle bir e, olay olmuş ve benim video yapıp bu şekilde sizlere paylaşmamı isteyen arkadaşlar oldu. Çünkü başlarına böyle bir e, şey gelmiş ve baya bir sıkıntı yaşamışlar arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki daha önce bir vergi ödemesini yapmanız için bir şahıs şirketi açıp şahıs şirketiyle beraber bir muhasebecinizin olması lazımdı ve bu şekilde verginizi ödemeniz lazımdı. Yüksek gelirli olanlar zaten düşük gelirli bunları yapamaz. Çünkü zaten gider ve gelirler birbirini karşılamazdı arkadaşlar. Şimdi daha sonra ne oldu? İşte bir istisna belgesini vergi dairesinden alıp bir banka hesabını açıp her ay buraya yatırılıp otomatik verginin alınması olayı olmuştu arkadaşlar. Peki bu videomuzun konusu ne? Bu videomuzun konusu şu şekilde ve arkadaşların başına gelen olayı ben burada anlatacağım arkadaşlar. Peki bu neydi? Bana söyleyen arkadaşlar şu şekilde istisna belgelerini vergi dairelerine gidip e, işlemleri yapıp istisna belgelerini alıp gelmişler eve arkadaşlar. Ama istisna belgeleriyle herhangi bir işlem yapmamışlar. Yani bir bankaya gidip bir hesap açmamışlar vesaire. Sadece vergi dairesinde yaptıkları işlem ve e, istisna belgelerin eve getirilmesi. Sadece olay bu. E, bu şekilde düşünmüşler. Ben zaten istisna belgesini aldım ama herhangi bir e, işlem yapmadığım için bir sıkıntı olmaz diye kulak arkası yapmışlar arkadaşlar. Ve maalesef ki birkaç ay sonra e, bir borçla karşılaşmışlar arkadaşlar. E, borcu sorguladıkları zaman e, kimisine e, otuz bin lira, kimisine kırk bin lira, kimisine yirmi bin lira gibi miktarlar çıkmış ve bunu vergi dairesine sordukları zaman siz burada işlem yapıp istisna belgesini aldığınız için böyle bir e, şeyle karşılaşmışsınız denilmiş ve bunun iptali için veya işte itirazı için bir dilekçe göndermeleri gerektiğini, bir dilekçe yazma, yazmaları gerektiğini söylemişler ve bu şekilde arkadaşlar sıkıntı yaşayanlar olmuş. Sizler de eğer ki bir istisna belgesini almışsanız ve herhangi bir işlem yapmadıysanız bile lütfen bunu kontrol edin. Sizler de de e, böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bu videoda da bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için de yararlı olmuştur. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Bu video, bu kanal sizin kanalınız.